en ileri ülkeleri seviyesine getirmek için.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, ülkemizi ve milletimizi sürekli kendi iç sıkıntılarıyla meşgul ederek son iki asırdır köklü değişimlerin dışında tutanlar yine aynı oyunun peşinde ama bu defa başaramayacaklar çünkü bu defa farklı bir Türkiye var dedi.
Ülkemizi ve milletimizi sürekli kendi sıkıntılarıyla meşgul ederek son iki asırdır bu tür köklü değişimlerin dışında tutanlar yine aynı oyunun peşindeler. Ama bu defa başaramayacaklar. Gençler, çünkü bu defa farklı bir Türkiye var. Bu defa kökenine, inancına, meşrebine bakmaksızın seksen dört milyon vatandaşıyla tek millet diyen bir Türkiye var. Bu defa rengini şehitlerinin kanından alan, bayrağını en tepeye dikmekteki kararını tek bayrak diyerek haykıran bir Türkiye var.
Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen AK Parti yedinci Olağan Büyük Kongresi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, insanlığın, hakkın, hakkaniyetin, adaletin teminatı bir küresel yönetim anlayışıyla buluşturacak medeniyet nöbetini devralmaya hazırlanıyoruz açıklamasında bulundu.
Ellerinden gelse yağmurlu havada ülkemize bir bardak su vermeyecek olanların her gün karşımıza yeni dayatmalarla çıkmaları bizi yolumuzdan döndüremedi. Evet, ahd ediyorum, yine döndüremeyecektir. Türkiye'yi kendi halkı ve Yunus'un bir ben vardır bende, benden içeru deyişinde olduğu gibi temsil ettiği tüm değerler adına yeni küresel siyasi ve ekonomik düzenin asli unsurlarından biri yapmakta kararlıyız. İnsanlığı hakkın, hakkaniyetin, adaletin, merhametin, sevginin, huzurun teminatı olacak bir küresel yönetim anlayışıyla buluşturacak medeniyet nöbetini devralmaya hazırlanıyoruz.
Erdoğan, iki bin yirmi üç hedeflerini yeni bir başlangıç haline dönüştürecek büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa ettiklerini dile getirdi.
Unutmayın, iman varsa imkan vardır. Bu inançla yirmi birinci yüzyılın kapılarını hem milletimiz hem tüm insanlık için açmak için yola çıkıyoruz. Buna hazır mıyız?
Buna hazır mıyız? Uzunca bir süredir takip ettiğimiz rotamızın adı olan iki bin yirmi üç hedeflerimizi yeni bir başlangıç haline dönüştürecek, yirmi birinci yüzyılı ve ötesini kuşatacak büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa ediyoruz.